Evet, bir çene ve gıdı direkt ilk müdahale edilmesi. Yandan bakalım mı şöyle?
Değil mi? Bence de.
Aynen öyle. Ondan sonra altın oran dediğimiz bir şey var.
Burak çok da övme, çok da güzel değil bak.
<laughs>
Ucunda düşürdük.
Gayet güzel.
Benim bilmediğim bir işlemi bana önerecekmiş gibi hissediyorum.
Nerede Harry Potter'ın sihirli asası? <laughs>
Biz geldik.
Selam.
Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz?
İyi, hoş geldiniz.
Ay ne kadar kalabalık
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
nasılsınız?
Ecenaz, Eda.
Tak diye kamerayla girdiğim için özür dilerim. Ben aynı zamanda bir YouTuber'ım da YouTuber kimliğimi arada kendimi belli ediyorum.
Canın sağ olsun. Doğru, doğru, haklısın.
Merhabalar.
Merhabalar.
Burak biz geldik.
Merhaba.
Hayırlı olsun diyoruz.
Hoş geldin Ecenaz.
Bir de ayrıca burası aşırı güzel olmuş.
Nasılsın?
Şu an gezemedim gerçi ama.
Bekliyordum hayırlı olsun ha.
<laughs> Orada da kamera arkam var. Onun sesini kameraya.
Şimdi burada neler oluyor? Sabah öncelikli olarak operasyonlarımızı değerlendiriyoruz. Hastalarımızın durumu nasıl? Bugün kaç vaka alıyoruz? Hangi birimde hangi vakalar var? Onları değerlendirdikten sonra vizitimize başlıyoruz. Bütün odalarda neler yapılıyor?
Biz buraya denk gelmiş mi olduk? Normal siz çekim yapıyordunuz.
Tabii. Biz her sabah vizit sırasında çekim yapıyoruz.
Ben sana...
Hem içeride eksiğimiz var mı, her şeyimiz tam mı ve kalite kontrolü için çekimleri yapıyoruz.
Aa.
Siz de çok güzel denk geldiniz.
Güzel denk gelmişiz.
Ay iyi olmuş, sevindim. Güzel olmuş tam o zaman.
Hoş geldiniz. O zaman hadi başlayalım.
Ben çok merak ediyorum. Bir an önce gezmek de istiyorum ayrıca. Çok güzel olmuş burası. Burak'la biz eskiden arkadaşız zaten. Bugün de buraya gelecektik. Ben sizin çekim yapacağınızı da bilmiyordum. Tamamen böyle denk gelmiş olduk. Çünkü ben de çekerken size yakalandım. Sonra baktım çekildiğimi fark ettim. <laughs>
Ama iyi oldu böyle denk gelmemiz. Çünkü biz buraya da geleceğimizi söylememiştik zaten. Ona da sürpriz oldu, bize de sürpriz oldu.
Ben bir ara uğrarız dedim.
Evolve bayağı iyi bir cihaz. Geçen geldiğinizde görmüşsünüz onu zaten, değil mi?
Gördüm de işlem sırasında görmedim.
Evolve'un iki tane özelliği var. Bir elektromanyetik dalga veriyor. Elektromanyetik dalgalar kasların daha çok çalışmasını sağlıyor. O da yine aslında sistemle alakalı. Ben ilk tıp fakültesine başladığım zaman şöyle bir baktım insanın anatomisine, fizyolojisine. Aslında böyle kafana kodladığın zaman çok mantıklı. Bir robot gibi.
Hı.
Yani kablolar dolaşıyor. Kabloların etrafında o kabloların devamındaki parçalar var. Mesela kasların çalışmasını sağlayan bir kan lazım beslenmesi için. Bir de elektrik akımı lazım nasıl çalıştığını göstermek için.
Hı hı.
Bu Evolve cihazında mesela o elektrik akımını veriyoruz biz. Yani o kasa sanki orada kasılması gerekiyormuş gibi bilgi gidiyor.
O, öyle
Kas kendi kendini
Yani şey,
yaratılıyor.
kasıyor.
yarım saatte hani 10.000 mekik etkisi gibi bir şey verecek hocam bize.
Aynen. Aynen. 30 dakikada 30 bin mekik. <laughs> Aynen.
Of, çok iyi, çok iyi. Hep bunu, ama bak bunu hep ben de düşünmüşümdür.
Ne olur ne olur olsun bu.
Oturduğu bir yerden insan nasıl sıkılaşabilir diye böyle mantıklı bir açıklaması olduğu zaman şu an ben de gayet
Aynen.
İnandım, ikna oldum ben.
Anladım yani olayın nasıl olduğunu. Zaten ben geldiğimden beri inanılmaz heyecanlıyım. Sürekli şey diyorum ya, gıdıma ne yapacağız? Çenem düştü, göbeğimde yağ var. Hani aslında takıntılı bir insan değilim ama şimdi spor yapıp daha sağlıklı ve böyle
Aynen.
Kesinlikle.
güzel bir hayata adım attık. Eda da ben de, diyetle de bunu böyle.
Bu yola çıktık artık.
Ha, bu yola çıkıldı artık.
O zaman Ece hep bir doktor arkadaşın olsun diye bekledin ve o an geldi galiba.
Ya bir önce şey oldu aslında.
O şanslı an.
Ailemde bir istedim. Niye ailede yok diye. Sonra bir baktım ki en azından arkadaşım var.
Var.
<laughs>
<laughs>
Ama Allah'tan Burak var yani. Burak da olmasa böyle en azından kendimi güvende ve rahatta hissedip ben bir şeyleri
Ha, teşekkür ederim.
Bir de
yaptıramam.
Kesinlikle.
Eda'yı hiçbir yere ben daha önce ikna, hani birkaç bir şey teklif ettim.
Evet.
Asla ikna olmadı. Sen burayı açtığın zaman ikna oldu.
Korkuyorum, çok korkuyorum.
Çok korkuyor ve çok heyecanlı aynı zamanda.
Evet, ilk defa.
Onu fark ediyordum Eda'da zaten heyecanı. Şöyle, iyi bir tecrübe çok önemli sağlıkta. Yani deneme yanılma yapmaya şansımız yok. Daha önceden yapılmış, kanıtlanmış, hem işe yaradığı hem kişiye fayda gösterdiği uygulamaları tercih etmemiz lazım. Biliyorsunuz ailem benim 25 yılı aşkın süredir, 27 yıldır sağlık sektöründe. Ben de hastanelerde büyüdüm. Yani herkes işte parkta, ne bileyim, Luna Park'ta büyür. Ben hastanenin içerisinde doktorlarla, <laughs> hemşirelerle, benim oyuncaklarım orada şırıngalar falan da laboratuvardaki araçlar. Ne işte?
Neşterler falan mıydı?
Aynen öyle. O yüzden ekstra araştırmayı seviyorum. Yani merak ediyorum. Bir insanı daha detaylı, böyle karşıdan baktığın zaman bütün parçalarını, derisi, derisinin altında ne var, sistem nasıl çalışıyor?
Sen direkt analiz ediyor musun? Ben onu hep doktorlarda merak etmişimdir.
<laughs>
Şuraya şunu yapsak, acaba şurada şöyle bir şey var mıdır? Burada da bu var falan diye böyle bir analiz ediliyor
Direkt başlıyor.
Bence kesinlikle
herhalde, değil mi?
Bu çok
yapıyor.
Yapıyor.
eşit.
Çünkü az önce bana
Hocam,
<laughs>
yaptı.
Burak hocam o zaman şimdi yapalım mı? Bir analiz edin Ece'yi.
En sevdiğim şey, beni bir analiz eder
Olmaz mı?
Olsun.
misin Burak?
Ama sizi biraz yan yana.
Gel buraya.
Yakından beni analiz et de yanlış olmasın. <laughs>
Doğru analiz yapalım. Şimdi önce karşıdan baktığın zaman kişinin gözlerini görmen lazım.
Tamam.
Çünkü iletişime başladığımızda önce gözlerle konuşmaya başlıyoruz. Gözlerini görmen engel ne olabilir? Burunda eğrilikler olabilir, burnun farklı şekil bozuklukları olabilir. O yüzden burnun çok güzel ve yüzüne çok uygun proporsiyonu. O yüzden bakıldığı zaman hemen gözleri görebiliyoruz. Ondan sonra altın oran dediğimiz bir şey var.
Burak çok da övme, çok da güzel değil bak. Ucunda düşürdük.
Gayet güzel.
<laughs> Bak dokunuşları yapacağız yine. Genel anlamda hani karşı taraftan bakıldığı zaman %100 değil.
Hı.
Hem doğal, rahatsız etmiyor.
Rahatsız etmiyor diyelim. Tamam, öyle diyelim.
<laughs> Ondan sonra baktığın zaman yine %1 altın oran olması lazım.
<laughs> Tamam.
Altın oran ne kadar altın oranına yakın bir yüz varsa o kadar bize estetik ve sempatik bir duruş gözüküyor. Bu yani ölçebiliyoruz bunu.
Bunu ölçebiliyor muyuz hocam? Cetvelle falan.
Aynen. Bu gerçekten ölçülebiliyor. Altın oranın Golden Fee'nin bir sayısı, bir oranı var. 1,16 diye böyle giden uzun bir sayı var. Tamam mı? Bunu bakıyorsun. İşte alnınla kaşın arası, kaşınla gözün, böyle farklı farklı alanlarda ölçüyorsun. Ama ölçmene gerek var mı? Yok. Önemli olan baktığı zaman estetik duruyor mu, durmuyor mu?
Göz doldursun yani.
Gözde. Aynen öyle. Aynen öyle.
İşte o gözde aynada baktığı zaman güzel görüyorsa güzeldir. Ben şu örneği vermeyi çok seviyorum. Spor salonuna gittiğin zaman orada tartıdaki kilonun bir önemi yok Ecenaz. Önemli olan aynada baktığın zaman six pack var mı? Kaslı mısın? Güzel bir duruş var mı? Önemli olan o. Tartıda 60 da yazsa, 65 de yazsa bir önemi yok yani onun çok fazla.
Ne güzel ağzından bal damlıyor arkadaşım. 60'ta yazsa olsun, biz yine de 60'a düşelim.
<laughs> 60'a düşelim.
Evet, 60'a düşelim biz.
Gibi.
Gibi.
Ondan sonra baktığım zaman evet, bir çene ve gıdı direkt ilk müdahale edilmesi. Yandan bakalım mı şöyle?
Değil mi? Bence de.
Aynen öyle.
Ufacıcık ama.
Aynen şöyle.
Ay ne ufacıcık. Burak, ben çenemin yanlış dolgu işleminden dolayı düştüğünü hissediyorum ve gıdımdan da dolgu yaparak kurtulmaya çalıştım, kurtulamadım.
Var. Şimdi feminen bir yüz için aslında güzel hatların geliyor. Ama bu gelen hatlarda bu çene gerçekten evet.
Oynuyor.
Bu çene hattını doğallaştırmamız lazım.
Tamam.
Aynı zamanda öyle bir işlem yapılması gerekiyor ki gıdıdan da kurtulman lazım. Hem gıdıdan kurtarıp hem de çeneni kalıcı bir şekilde düzelteceğiz.
Çok heyecanlıyım. Sanki benim bilmediğim bir işlemi bana önerecekmiş gibi hissediyorum.
Nerede Harry Potter'ın sihirli asası? <laughs>
Kılıç var hocam.
Kılıç. Sana en son teknoloji J plazma yapmak lazım.
Ne plazma?
J plazma.
J plazma.
Türkçesi nedir bunun? Türkçesi de J plazma.
Türkçesi J plazma.
<laughs> J plazma invazif olmayan bir çözümdür.
Evet, nasıl bir şey?
Buradaki kas kütlesiyle beraber deriyi yakınlaştıracağız. Aynen öyle. J plazmanın detaylarını plastik cerrahi uzmanımız Kıvanç Emre Davun'dan dinleyeceğiz. Son teknoloji bir çözüm. Oradaki sarkan deriyi kasla beraber birleştirecek ve kalıcı bir çözüme ulaşmış olacağız.
Benim o yani senelerdir yapmak istediğim bu gıdının buradan gitmesi, ne bileyim buranın daha estetik görünmesi, daha keskin durması, hepsini bu sağlayacak mı bu işlem?
Kesinlikle.
Ay çok güzel, çok heyecanlıyım.
Aynen öyle. <laughs>
Yapar mıyız? Yaparız. Niye yapmayalım?
Yapacağız. Ne zaman yapalım?
Yapacağız mı? Ben çok yakın, ya ben senelerdir bunun peşindeyim zaten, anladın mı?
Tamam.
O gitsin diye yapmadığım şey kalmadı, ben hazırım. Dur.
Aradığın şeyi buldun. Bunu en kısa zamanda yapacağız.
Aradığım şeyi buldum. Böyle bir şey olduğunu da bilmiyordum. Hiç duymadım J-plazma diye bir... Yani hep böyle şey duydum işte. Çok stresli, sorunlu ameliyatlar, gıdı kesmeler, germeler.
Boyun germe, yüz germe.
Hep evet öyle şeyler duydum. O yüzden korkutuyordu beni. Şimdi onu ol, bir hafta, iki hafta yat, bir ay şiş kalsın. Şimdi senin dediğine göre bu böyle maksimum 3-4 günde toparlayacak bir süreç yani.
Bu nasıl bir şey biliyor musun? Aynen öyle. Ecenaz, teknoloji geliştikçe aslında artık kesme ihtiyacı azalıyor. Daha az kesiyle, daha az insizyon diyoruz. İnsizyonla daha iyi sonuçlar yakalamak mümkün. J plazma son teknoloji bir yöntem. Dünyada uygulanan bir yöntem ama Türkiye'de çok yaygın değil. İşte onu sen de uygulayacaksın.
Bayılıyorum teknolojinin gelişmesine. <laughs>
<laughs>
Yaşasın teknoloji.
Sonra gelelim saçlara. Saçlar çok önemli.
Biliyorsun onu zaten uzun zamandır.
Aynen öyle.
Ben sürekli saç boyatıyorum. Ya yıprandı da. Bayağı.
Saç, ben aslında saç ekimi yaptığımız hastalara şunu söylüyorum. Saç bir erkeğin makyajı diye ama kadınların da aynı şekilde makyajı.
Kesinlikle.
Güçlü, canlı, parlak saçlar o kişinin daha sağlıklı olduğu mesajını bize veriyor. Hani en başında demiştim ya, <laughs> gözlerle biz iletişime başlıyoruz. Gözler vücudu tarıyor. Biz farkında olmadan bilinçaltımızda saçına bakıyor, cildinin rengine bakıyor, eline bakıyor ve o tarama neticesinde onun ne kadar sağlıklı olduğuyla alakalı bize bir bilgi veriyor. Bu bizim ilkel bir içgüdümüz, primitif bir içgüdümüz. Yani mağarada yaşarken de aslında karşılaştığımız bir insanı bu şekilde tarıyormuşuz. O hala taranıyor beynimizde, arka tarafa gidiyor. Saçların güçlü ve dolgun olması önemli. Dediğin gibi maalesef maruz kaldığımız kimyasallardan dolayı gücünü yitiriyor, kuvvetsizleşiyor. Yeteri kadar beslenemiyor. Yeteri kadar beslenemeyen saç telleri de dökülmeye yüz tutuyor. Ama onu da düzeltmek mümkün.
O da mümkün.
O da mümkün.
Mümkün olmayan bir şey yokmuş demek ki. Ben arkadaşım niye daha önce açmadım böyle yerleri?
Sen niye kendini sıkıyorsun?
Daha önce gelseydik bunlar böyle bu hale gelmeden. Ay ben evet dinliyorum seni.
Geç olsun güç olmasın.
Tamam.
Bir yerden başlayalım, şöyle bir toparlayalım.
Olmasın, geç olmasın, güç olmasın. Tamam.
Çok güzel olacak.
Bence de hazırım.
Ya bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Yani gördüğümde ne kadar güzel bir kız Ece. Ya onda bile kusur buldunuz hocam. Kusura bakmayın da.
<laughs>
<laughs>
Hocam ben
Kusur değil. Her zaman daha güzel olabilir. İşte biz daha güzeli anlatıyoruz.
Ama bu doğru.
Kesinlikle.
Daha güçlü, daha parlak bir saç düşünün. Daha gergin bir yüz. Yani neden daha iyisi olmasın?
Kesinlikle. Neden olmasın? Aynen öyle.
Olabiliyorken niye olmasın? Bir de bunlar böyle çok böyle kesmeli biçmeli işlemler değilmiş.
korkutucu
Gayet
Kesinlikle.
şeyler değiller yani.
kolay olabilecek şeylermiş.
Tabii. Mesela düşünün, Ferrari'ye biniyorsunuz. Bir sonra tekrardan 3 sene sonra yeni model çıkıyor. Zaten o da Ferrari. <laughs> Güncellemek lazım.
Bu oldu hocam.
<laughs>
Ay, evet. Son olarak ben bölgesel incelme konusunda birkaç sorum var.
Evet. Tamam.
Kimsede görmediğim bir yağ top. Mesela benim diz kapağımın yanında mesela bir yağ var ve ben bunu spor yapsam da kolay kolay yok edemiyorum. İşte alt karın klasik sorun kadınlarda, herkeste var.
Aynen.
Mesela evet, basen.
Basen, bel basen bölgesi, evet.
Aslında sayarsan daha çok sorunlu bölge de.
Ne yapacağız bize diyorsun bunu?
<laughs> Oraya ne yapacağız mesela?
Şimdi oraya da yine yapılacak birden fazla çözüm var. Öncelikli olarak kişiyi değerlendirmemiz lazım. Cerrahi bir operasyonla mı gider yoksa cerrahi olmayan bir operasyonla mı? Bizde her ikisi de mevcut. Eğer cerrahi ise plastik cerrahımız onu değerlendirmesini yapıyor. Liposuction'la ve yine J plazmayla kaldırıyor. Ama cerrahiye gerek olmayan cihazla eritilebilen yöntemler de var. Özellikle Evolve diye bir cihaz var. Çok etkin bir cihaz.
Hı hı.
Hem kas kütlesini arttırıyor hem de yağ yakımını hızlandırıyor. Selülit görüntüsünü ortadan kaybediyor.
Hı hı.
Bunun temel mantığı da tabii dediğim gibi her şeyin bilimsel olması lazım.
Selüliti de mi götürüyor?
Evet, selüliti de götürüyor.
Hayallerim gerçek oluyor. <laughs>
<laughs> 3 tane başlığı var bunun. Trim Tone Tight diye. Bir tanesi elektromanyetik dalga vererek kasların titreşmesini sağlıyor. 30 dakikada 30 bin mekik <laughs> etkisi oluşturuyor.
30.000 mekik. Ne diyebilirim ki, teknolojiye bayılıyorum. <laughs>
<laughs> Aynı zamanda oradaki cildin pürüzsüzleşmesini ve daha güzel, daha estetik görünmesini sağlıyor.
Ben buraya arada bir gelmek istiyordum. Sen benim buradan çıkmamamı sağlayacaksın herhalde.
<laughs> Seni buraya taşıyalım. <laughs>
Aynen beni buraya taşıyın. Ben buraya 1-2 ay böyle düzenli kalayım. Her şeyi yaptırmak istiyorum şu an. Ay çok heyecanlı ya. O zaman biz hocamıza da soralım. Bu gıdı konusundaki J plazma yöntemini ben bunu hızlıca başlamak istiyorum.
Tamam. Hı hı. J plazma. Anlaştık.
Zaten şu an düzenli beslenme, spor, güzel bir hayata geçiş yaptım.
Çok güzel.
Bölgesel incelmeyi de bununla desteklersek, tabii birazcık saçlarımızı da kuvvetlendirirsek sanki harika olurmuş gibi.
Hı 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 hı. Süper olur. Ecenaz dediğin gibi kesinlikle dışarıdan biz son teknolojiyle müdahale ediyoruz. Ama insan ne yer, ne içerse ona dönüşüyor. %70 biz aslında sindirdiğimiz besinlerden oluşuyoruz. O yüzden beslenme bu işte çok önemli bir yer tutuyor. Sağlıklı ve kişiye özgü beslenme programı.
Evet.
Bu da muhakkak işin bir tarafında olması lazım. Sadece bugün gibi düşünmeyin. 50 sene sonra da 60 sene sonra da daha genç, daha enerjik, daha sağlıklı bir vücut için şimdiden sağlıklı beslenmek çok önemli.
Bazen küçük acılara katlanıyoruz.
Ne acılara katlanmıyoruz ki.
Yorulmadan karın kası yapabiliyormuşuz meğersem. Bilmiyordum bugüne kadar. Bugün öğrenmiş oldum. Artık hep burada karın kası yapacağım.